Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bensu_Rana. Bugün sizlerle birlikte Survivor the Killer oynuyoruz. Evet, birazcık garip duruyor.
Herkese ben, ben Fatma biliyorsunuz beni.
Ölüyorum. Arkadaşlar daha oyuna yeni girdiğim için gözükmüyor.
Ya öleceğim.
Oha, ölmedim. Ben nerede olduğumu göremiyorum şu an.
Belki senin yanına doğru geleyim mi ama gelemiyorum.
Katil. Katil. Ya.
Oğlum bari. Yardım et, yardım et, yardım et ya. Lan çocuğum yardım etsene.
Neredesin?
Ölüyor ben su.
Neredesin?
Bir kişi kurtardı, bir kişi kurtardı beni. Geldim bak arkandayım. Lan ben su çok uzun olmuş.
<laughs> Benim zaten boyum uzun ki.
Evet kendisini uzatmış. Kaçın gelin.
Gelin. Neredesin? Gel. <gasps> Katil.
Ah, gelin.
Katil.
Ya.
Hayır ya.
Yine yakalandı.
Tam kurtaracakken öldü ya. Aa, katil.
Ben ölüyorum.
Aa, ben bir yere gittim.
Bir de bir kişi kurtardı beni.
Ha arkadaşlar şey geldi.
Aa!
Ya, aa Fatma kurtar beni.
Kaçın kaçın. Beni bir kere daha vurursa ben öleceğim.
Fatma kurtar beni. Fatma kurtar beni.
Kurtaracağım şimdi ama gelemiyorum. Kalbim yakınlarında.
Kurtar beni, kurtar beni.
Geliyor. Gel buraya bırak. Öldüm.
Öldün mü? Kurtarın beni. Kimse yok mu burada? Kurtarın beni.
Evet.
Gel buraya, kurtaracağım beni. Ya gel buraya. Arkadaş çok az kaldı. Bu da geberdi. Bakın sürünüyorum. Canım gidiyor. Allah senden bin kere razı olsun kardeş. Da arkadaşlar canım gitti. Dünyanın sonuna Heh, güzeldi arkadaşlar sonra. Ben daha ölmedim.
Ama ölmek üzereyim. Çok az kaldı. Ve
Rabia da oynuyor.
aa,
O da oyunda.
aa ben bilmiyordum. Dünyanın sonuna doğru ya da ölmüşüm ben.
İzleyeceğim. Ben de katil yanındaysa ben sana haberdar edeceğim.
Ben öldüm ki, ben öldüm ki.
Yani nerede olduğunu. Hayır demiştim.
Öldüm daha yeni.
Ee, Bensu Rana hesabından girmiş.
Bir kabul etsene.
Neyi?
Bir şey göstereceğim.
Ha.
Ben böyle kaldım. Ha, düzeldi tamam. Ha. Evet arkadaşlar, daha devam ediyoruz. Tamam. Simple simple bak. Zaten oyunun bitmesine çok az kalmış. Aa, arkadaşlar size kılıçlarımı göstereceğim. Ben on dördüncü level'ım. Çekti tıp tıp tıp.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, benim en popüler kılıçlarım. <laughs> Kardeşim bunu şey yaptı. Ben şu kılıcı benzeteyim.
Hayır.
Yes, popik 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 yes. No, no, no. Neredesin Fatma?
Buradayım.
Haritamı seçiyoruz. Bu nasıl bir harita?
Harita.
Simple simple Evet arkadaşlar. Kim olacak? Kim? Ari El. O siren kafa. Siren kafa bende de var.
Bende de var. Çünkü onu ben aldım.
Simple simple. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ya ben niye olmuyor? Hı hı.
Ceylin oynamıyor.
Ben...
Ay, şey, Rabia oynamıyor. Oyunda da oynamıyor. Beni de hareket ettiriyor. <laughs>
Aa, katil!
Nerede?
Wow!
Nerede?
Wow! Simple dimple
Ay, yardım edin.
<laughs> Edemeyiz. Çok geç. Neredesin? Gördüm seni. Katil zannettim. Neredesin? Buldum.
Ortaya doğru gidiyorum. Arkamda arkamda.
Aa, yardım et.
Derse geleceğim, dur bekle beni.
Öleceğim burada.
Yardım edin. Kimse yok mu?
Yardım. Aa, geldim.
Yardım. Aa, Rabia beni kurtardı.
Kaç. Kaç kaç. Aa, katil kaç. Katil kaç.
Ya öldüm ya.
Öldün mü?
Direkt öldüm.
Katil. Arkadaşlar şöyle saklandım. Şöyle.
Direkt öldüm ya.
Ben saklandım.
Dolabı işte saklandım çünkü başka bir yer yok.
Evet. <laughs> Başka nereye saklanacağım? Arkadaşlar ben çıkacağım. Yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım edin.
Nerede? Kolum gözüküyordu.
Allah.
Aa, kaç kaç.
Nerede ki katil?
Katil şeyler e, katil.
Aa, katil katil mi? Vay canına. O kadar iyi anlatıyor ki.
Katil hani merdiven çıkıyor. Katil yukarılarda.
Biliyorum. E gel buraya. Kurtaracağım seni. Oo.
Aa, gelecek.
Ben, ben kurtaracağım. Benim kardeşim. Katil kaçıyor.
Alta indi.
Gerçekten mi?
Hii, kardeşin ölecek.
Gidiyorum. Kurtarmaya ayol. Ah, yetişin dostlar.
Yetişine dostlar. Ölüyorum aman aman. Ölüyorum yaman yaman.
Ben öldü.
Ben öldüm.
Ah! Kurtardılar, kurtardılar. Rabia son anda kaçtı. Kaç Rabia.
Rabia şu an benim yanımda değil.
Aa, Rabia öldü.
Öldü. Katil! Kaç! Kaç! Katil! Kaç!
Ay sen de öldün.
Arkadaşlar kaç liram var sizce? Kılıç alacağım. Kılıç alacağım. Çek. Dıp dıp dıp. Şimdi arkadaşlar benim beş yüz liram var.
Benim de beş yüz elli yedi liram var. on dörtte elmasım var.
Ama şöyle bak. beş yüz yetmiş dört liram var. yirmi üç tane de elmasım var.
yirmi üç elmas mı?
yirmi dört.
Bizim on dört elmasımız var. beş yüz elli yedi paramız var.
Doğru. Poppy poppy. Yeah. O zaman arkadaşlar karakterlere bakalım. What? Poppy poppy poppy. Yes.
Dur ya.
Hmm. Ha, şu var. Şu var. Hmm. Killer Krueger'ı alayım mı? Ah.
Biraz herkes isimlerini saysın mı karakterlere?
Ne?
Karakterler isimlerini saysana senin.
Bende olanları mı?
Evet.
Tamam, sayıyorum. Benim karakterim var. Killer Krueger var. Tren kafa var. Masked Killer var. Swinging Slasher var. Asylum Doktor var. Masked Myers var. Death Parade var. Missus Giggles var. Chucky var. Slenderman var. Jane the Killer var. Jeff the Killer var. Onlar var işte. Hatta hatta.
Onlardan var mı?
Bende bayağı var.
Neredesin?
Ben bak hani şurada. Heh, ben sen değilmişsin ya, sen zannet.
Neredesin ki sen? Bana söyle, ben yakın bir yerlerdeyim.
Hani orta, orta vardı ya. Orta yer. Oradayım.
Orta yer mi? Mükemmel anlatma. <laughs> Arkadaşlar bu elde son olsun.
<laughs> Ben üstündeyim, ben su üstündeyim.
Hani?
Ee,
Neredesin? Aa. Selamünaleyküm.
katil bile bizi burada bulamaz herhalde. O zaman buraya çıkalım.
Aa, düşeceğim. Nereden çıkıyor? Aa,
<laughs> Ben çıktım.
niye katil bir zıpladı mı buraya gelebiliyor?
Aa!
Düştü düştü.
Düştüm vah vah vah. Düştüm vah vah vah. Oo!
Oo bak havalar. O katil oradan kaçın. Geliyor. Oho.
Katil beni görmüyor.
Fatma, biz bir havalandırma buldum. Gel.
Neredesin sen?
Buradayım. Ha, buradayım burada.
He gördüm, dur geliyorum.
Çok iyi. Buradan nereye gidiyor?
Dur, dur. Nereden? Ya ben burayı biliyorum.
Ya ben insanları kurtarmak istiyorum.
Ben de mi? Orada katil var.
Ama çok katil. Aa, katil varmış bir de burada. Aa, şurada insanlar var.
Katili gördüm.
Ya hayır, tam kurtarıyordum, öldü ya. <gasps> Katil koç. Ronik.
Bayıldın mı?
Hayır, bayılmadım. Koş gel. Katil. Ya, katil dibimde. Ö- ölüm tehlikesiyle yan yanayım.
Neredesin?
Oo, altımda katil var. Atlıyorum, atladım.
Rabia'yı kurtardım.
Ne? Neredesin sen?
Ee, havalandırma yerine gidiyor.
Ay, ödümü koparttın.
<laughs>
Katilsin zannettim. Öyle çıkılır mı insanın karşısına patladank diye? Oraya girme, geri gel.
Ne demek orada olduğuna?
Oo, katil burada. Korkusuz Cenk Rabia öldü.
Ya. Aa, katil, katil, katil.
Aa, katil, katil.
Allah.
Oo, kupa buldum, kimidir? Sahibi yoksa benimdir. Oh, katil ananı. Gördün mü? Neredesin Fatma?
Katil oralarda, katil yakalanacağım. Allah, korktum lan.
Ben erkekler tuvaletindeyim.
Yardım et. Help me.
Geliyorum. İşte korkusuz cengaver.
Yardım edin, öleceğim. Erkek.
Kapı açın çabuk.
Bak bak, ben de kaçtım.
Ee, arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere. Bye bye.